Diyarbakır'da arama ve kurtarma ekipleri gıda ihtiyaçlarını enkaz başında gideriyor. Diyarbakır'da altı noktada yürütülen arama, tarama ve kurtarma çalışmalarındaki ekipler, gıda ihtiyaçlarını enkaz başında karşılıyor. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan, on ili etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin ardından Diyarbakır'da yıkılan binaların enkazında arama ve kurtarma çalışmaları devam ediyor. Şehrin altı noktasındaki enkazdan vatandaşları vakit kaybetmeden çıkarmak için çalışan AFAD, UMKE, yüz on iki Acil Sağlık, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri aralıksız arama, tarama ve kurtarma çalışmalarını sürdürüyor. Zorlu şartlarda çalışmalarına devam eden ekipler, gıda ihtiyaçlarını enkaz altından gelebilecek bir sesi kaçırmamak için çalışma alanında gideriyor. Öte yandan, şehirde sivil toplum kuruluşu ve iş insanlarının da desteği eksik olmuyor. Kimisi otel kapılarını depremden etkilenen vatandaşa açarken kimisi de gıda ve giyim yardımında bulunuyor.